Arkadaşlar merhaba. Size Case Farmall yüz on serisinin tanıtımını yapacağım. T R beş yüz ondan farklı pek bir özelliği yok ama yine de bir sizin için çekmek istedim. Bu traktörümüzün rengi siyah, özel bir renk. Normalde piyasada bulunan renklerden değil. Yine de size bir detaylı bir şekilde tanıtım yapmak istiyorum. Ee, şimdi ön taraftan başlayalım arkadaşlar. Devir saatini görüyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafa konumlandırılmış. Sağ tarafta da hararet ve yakıt depomuzun olduğu kısım mevcut. Burada kuyruk mili ile alakalı bir düğmemiz mevcut arkadaşlar. Sol tarafta yine aynı şekilde iki adet düğmemiz mevcut. Ee, arkadaşlar burada silecekleri çalıştırmak adına düğmemiz mevcut. Sürekli sağdan soldan saldırı oluyor arkadaşlar. Kesinti yoruyor maalesef. Lambamız mevcut. Dörtlümüz mevcut. Burada aküyü kapatmak adına e, düğmemiz mevcut. Yine aynı şekilde e, burada lambamızı ayarlamasını yapabileceğimiz düğmemiz mevcut. Elektronik çatı mevcut arkadaşlar bu traktörde. T D yüz ondan farklı olarak e, gayet güzel gözüküyor. Yani kullanımı da gayet kolay. Şöyle ileriye atalım. E, direksiyon T D yüz on'la aynı. Çok bir farkını göremedim ben. Havalandırmalar da yine aynı şekilde. Solda konumlandırılmış, sağda konumlandırılmış arkadaşlar. üç adet çıkışlar mevcut. Sağ ve sol olmak üzere. Ee, sağ tarafa geçelim şimdi. Bu traktör otuz iki ileri otuz iki geri şanzımana sahip. Debriyajı bu arada yine pamuk gibi. Tüm İtalyalarda olduğu gibi. Genelde zaten İtalyalar bu konuda çok iyiler. Ee, bu traktörde beş bin dört yüz kaldırma kapasitesi mevcut. Buradan istediğimiz gibi ekipmanın arkada rahat bir şekilde inmesini, kalkmasını veya işte tamper kullanıyorsak onların ayarını istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Buradan viteslerimizi küçültüp büyütme şansımız mevcut. Ekipmanın ayarını, arkadaki ekipmanın ayarını, derinliğini buradan ayarlamasını yapabiliyoruz arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde indirmesini, kaldırmasını, yine ayarlarını buradan yapabiliyoruz. El gazımız burada. Burada yani diğer e, New Holland T R beş yüz ona göre biraz daha sert. Niye onu anlamadım. Aslında aynı traktör ama tanıtımını yaptığımız. E, görüyorsunuz arkadaşlar T R beş yüz onla neredeyse aynı. Yani her anlamda aynı diyebilirim neredeyse. Saklama alanları hepsi aynı. Sadece bu traktörün rengi siyah yapılmış. Ee, işte e, başka da bir özellik benim dikkatimi çeken, sunroofuna varana kadar hepsi aynı. Şimdi size bir de dışarısını göstermek istiyorum. Kaldırma kapasitesini, ön ağırlıklarından falan bahsedeyim. Daha sonra da zaten e, diğer traktörlerin tanıtımına devam edeceğim. Geçiyorum arkadaşlar dışarıya.
Evet arkadaşlar, rengini görüyorsunuz. Özel siyah. Normalden çok çok farklı. Ön tarafta dört yüz kilogram ağırlığımız mevcut. Burada lambalar benim dikkatimi çekti. Fazla büyük duruyor. Sağ ve sol aydınlatma açısından daha da böyle bir kenara doğru geçilmiş. Yine burada case detayı güzel düşünülmüş ve e, traktöre değişik bir çizgi katmış. Kaput benim hoşuma gitti arkadaşlar. Keskin çizgileri var. Aynı zamanda kavisli. Böyle görüyorsunuz. Normal düz bir kaput değil. Güzel bir şekilde düşünülmüş, çizilmiş kaput. Renklerin uyumu da gayet güzel. Siyah ve e, kırmızı. Arkadaşlar burada sandığımız mevcut ama aslında bu sandığın bence yeri sol taraf. Çünkü e, çift çiftçimiz sol taraftan inip sol taraftan inişini görürken bu tarafta tekrardan dönüp gelmesi bence saçma olmuş. Bazı traktörlerde bunu sol tarafa almışlar. Çiftçinin bindiği tarafa almışlar. O yüzden daha iyi olmuş bence. Biraz gezeyim şöyle etrafını. Siyah ve kırmızı arkadaşlar gerçekten hoş olmuş. Burada kuyruk mili ve indirme kaldırmalarımız mevcut. Çok şık duruyor. Normalden farklı. Burada da kabin süspansiyonu mevcut. Sağlı ve sollu olarak konumlandırmışlar. Traktörde hafiften bir de film ya da karartılmış cam mevcut. Çünkü daha farklı gözüküyor. Bakın görüyorsunuz kabinin sallanma şeklini. Arkadaşlar şimdi oynuyor içeride. Buradan da kabinin sallanması gözüküyor zaten. Kabin süspansiyonu devreye giriyor. Yakıt deposu bu arada yüz kırk beş litre. Yani bu traktör için gayet ideal. Bir gün boyunca tarlada işinizi rahatlıkla görebilirsiniz. Egzozumuz sol tarafa konumlandırılmış. Normalde T D yüz onlarda bu sağ taraftaydı. Ee, ve aynı zamanda görüşü kapatmaktaydı. Bence bu daha iyi olmuş sol tarafta ama tabii ki daha büyük bir egzoz olması gerekirdi bence böyle bir traktörde. Çünkü e, küçük gözüküyor. Biraz daha traktörü basit gösteriyor. Evet arkadaşlar, genel anlamda traktörümüz bu şekilde. Case Farmall yüz on A.